Tekrar merhaba. Az önce bağlantıyla ilgili bir sorun yaşadık. Evet. Bugün az önce de bahsettiğim gibi sizlerle erken doğan bebeklerin gözünde görülen en sık sağlık problemlerinden biri olan ve tedavi edilmezse körlüğe neden olabilen prematüre retinopatisi hakkında konuşacağız. Klinikteki çalışma arkadaşım Doktor Mümin Hocaoğlu ile birlikte e, sizlerden bize gelen e, soruları yanıtlamaya çalışacağız. Bize en sık sorulan sorular olan prematüre retinopatisi nedir? Risk faktörleri nelerdir? E, ve tedavisi nasıldır gibi soruları elimizde. Şimdi Mümin Hocaoğlu'nu bekliyoruz. Merhaba Mümin.
Merhaba Işıl.
Nasılsın Mümin?
Beni duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Mümin, bugün yine oldukça fazla sorumuz var. Ee, izleyicilerimizi daha fazla bekletmek istemiyorum.
Evet.
Sen de hazırsan sorularımıza geçmek istiyorum.
Tabii lütfen.
Tabii. E, bugünkü konumuzun da başlığı olan e, prematüre retinopatisi nedir? Bize biraz bahsedebilir misin?
Aslında adı üzerinde e, prematüre retinopatisi, prematüre bebeklerde, yani erken doğan bebeklerde ortaya çıkan bir retina hastalığı aslında. Normal e, gebelik süresini biliyoruz ki yaklaşık otuz sekiz kırk iki hafta arasında sürmektedir. Dolayısıyla otuz yedinci haftadan ve öncesinde doğan bebeklere biz prematüre bebek diyoruz. Yani bunlar, bu bebekler erken doğan bebeklerdir. Prematüre retinopatisi ise işte bu erken doğan bebeklerde ortaya çıkan ve körlük yapabilen önemli bir göz hastalığıdır aslında. Belki takipçilerimiz biliyordur, bu hastalığı aynı zamanda R O P hastalığı demekteyiz. R O P hastalığı da nedir? Nereden geliyor bu? Ee, İngilizce adının baş harflerinden oluşan bir kısaltma aslında. Buna R O P hastalığı diyebiliriz.
Peki bahsettiğin retina, retina ne demektir?
Hı hı. Retinada e, göz içindeki e, arka duvarı üzerine bir e, duvar kağıdı gibi örten tabakanın ismi. Oldukça önemli anatomik bir yapıya sahiptir ve fonksiyonu oldukça önemlidir. Bu yapı niye önemli? Üzerinde lokalize olan fotoreseptör hücreleri var. Bu fotoreseptör hücreleri farklı dalga boylarını algılamakta ve bu uyarıyı görme siniri yolu, yoluyla beyne kadar ulaştırmaktadır. Dolayısıyla bu şekilde görme olayı gerçekleşmektir. Eğer e, anne karnında bir çocukta e, retina sağlıklı bir şekilde gelişirse muhtemelen o çocuk sağlıklı bir şekilde hayatını görerek devam edecektir. Dolayısıyla çok önemli bir yapı.
Anne karnındaki bebeğin gözünün, retinasının gelişimi nasıl gerçekleşir?
Hı hı. Tabii bildiğimiz kadarıyla anne karnındayken daha embriyo döneminde yaklaşık birinci ayda yavaş yavaş göz küresi oluşmaya başlamaktadır. Tabii dördüncü aya kadar retinada herhangi bir damar oluşumu söz konusu değil. Dördüncü aydan sonra biraz durum farklı olmaya başlamaktadır. Görme siniri civarında bazı yeni damar oluşumları ortaya çıkmaktadır. Dördüncü aydan itibaren doğuma kadar retinanın damarlanma süreci başlamaktadır ve retinanın damarlanması doğuma kadar devam etmektedir. Dolayısıyla bu retinanın gelişimi e, hamileliğin son üç ayında oldukça önemlidir. Ve e, buradan e, mesajımız şu, e, doğuma kadar e, retina gelişimi oldukça önemli ve erken doğan prematüre bebeklerde retina gelişimi tam olarak oluşmadığı için bunu dikkatle e, izlemenizi tavsiye ediyorum önümüzdeki dakikalarda.
Peki bu R O P denilen hastalık neden olur?
Hı hı. Tabii biraz önce bahsettiğim gibi yaklaşık e, dördüncü ayda e, damarlar e, optik disk, e, optik sinir civarında göze girmeye başlıyor ve yavaş yavaş perifere doğru retina yayılmaya başlıyor. Bu süreç yavaş işlemektedir ve doğumda sonlanmaktadır. Tabii e, prematüre bebek e, erken doğduğu için bu süreç tamamlanmıyor ve dolayısıyla bu retina gelişimi, retina damarlarının oluşumu anne karnında değil de anne karnının dış, dışarı, dışında ortaya çıkıyor. Tabii anne karnında oksijen ortamı farklı, aldığı besinler farklı, dışarıdaki ortam son derece farklı ve bu durum bu damar gelişimini etkilemektedir. Dolayısıyla bazı çocuklarda retina gelişimi istediğimiz gibi gelişemeyebilir. Bazı yavrularda göz arkasında yani yeni damar oluşumları ortaya çıkıyor. Bu damar oluşumları oldukça fragil, kırılgan ve kanamaya meyilli damarlardır. Bazı damarlar, yeni oluşan damarlarda retinayı çekebilir. Traksiyon dediğimiz olayı yaratabilir ve retinada ayrılmaya neden olabilir. Tabii bu eğer fark edilmezse, tespit edilmezse ve tedavi edilmezse bu süreç körlükle sonuçlanır. Dolayısıyla prematüre bebeklerde bu lezyonlar gelişebilir. Bunu bilmemiz lazım ve bilincinde olmamız gerekiyor.
Her erken doğan bebekte R O P görülür mü?
Bazı bebekler, bebekler bu konuda şanslı tabii ki de. Bazı çocuklarda e, damar gelişimi anne karnındaki gibi sağlıklı bir şekilde gelişmektedir. Dolayısıyla her erken doğan bebekte bu R O P hastalığı ortaya çıkmıyor. Bu sevindirici bir şey.
Evet. Peki bu hastalık için risk faktörleri var mı?
Bu R O P hastalığı için bildirilen, bilinen birçok has, e, faktör var tabii ama aklımızda iki tanesi kalması lazım. Birincisi e, hamileliğin süresi, ikincisi ise bebeğin doğum kilosudur. Hamileliğin süresi ne kadar kısaysa, doğum kilosu o ne kadar düşükse o kadar bu R O P hastalığının ortaya çıkma olasılığı artıyor. Bunun dışında bebeğin sistemik durumu da önemli aslında. Eğer e, bir kalp hastalığı söz konusuysa, ağır akciğer hastalığı söz konusuysa ya da bir enfeksiyon geçirirse bu bebeklerde de R O P hastalığı ortaya çıkma olasılığı daha fazladır.
Biliyoruz ki erken doğan bebekler erken doğdukları için bir müddet yoğun bakımda ya da küvezde oksijen tedavisi almak durumunda kalıyorlar. Bu oksijen tedavisinin de R O P'a neden olduğu yönünde doktorları suçlamaya yönelik bir takım söylentiler oluyor. Bunların ne kadarı doğru? Bize biraz açıklayabilir misin?
Çok haklısın. Prematüre bebeklerde e, oksijen desteği önemli bir konu. Biz biliyoruz ki e, aşırı oksijen konsantrasyonu retina damarları üzerinde olumsuz etkiye sahip ve gerçekten R O P hastalığına neden olabilir. Ama diğer taraftan da oksijen son derece hayati bir şey. Çocuğun beyin gelişimi, e, böbrek, kalp gelişimi için ve fonksiyonları için oldukça önemli. Dolayısıyla bunu bir denge içinde yürütmemiz gerekiyor. Oksijen miktarının çocuğun gözüne zarar vermeyecek kadar yüksek olmaması lazım. Aynı zamanda diğer organlara hasar oluşturmamak için düşük olmaması gerekiyor. Dolayısıyla çok haklısın. Bu hassas bir konu ve prematüre bebeklerde verilen oksijen desteğin gerçekten kontrollü bir şekilde yapılması gerekiyor.
Çok sık sorulan bir soru. Onu sormak istiyorum sana Mümin. E, diyelim erken doğan bir bebeğimiz var. Ailesi bir bebeğin gözünde R O P olduğunu dışarıdan fark edebilir mi?
Hayır, ne yazık ki dışarıdan bu fark edilen bir hastalık değil. Bu oldukça sinsi bir hastalıktır ve dışarıdan bunu göremeyiz. Çünkü herhangi bir bulgu, herhangi bir semptom vermez.
Evet. Muayeneyle ortaya çıkar diyoruz. Peki hangi bebek muayene edip etmemiz gerekiyor?
Aynen. Tabii bizim ülkemizde bununla ilgili bazı kriterler var. Mesela otuz ikinci haftadan önce doğan bebeklere ve bin beş yüz gram altında doğan bebeklere mutlaka R O P taraması yapılması gerekiyor. Tabii bazı bebekler daha ağır, daha yüksek ağırlıkta doğuyor, daha geç haftalarda doğuyor ama bazı bebeklerde solunum ya da dolaşım sorunları ortaya çıkıyor ya da bu bebekler yoğun bakım takibinde enfeksiyon geçirebiliyor. Dolayısıyla bu bebekler bu kriterlere çok uymuyor ama yine de çocuk doktor önerisine göre bu bebekler de R O P açısından taranabilir.
Her ülkenin R O P muayene standartları aynı mıdır?
Hı hı. E, R O P'un tarama kriterleri ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. E, bahsettiğim gibi bizim ülkede bin beş yüz gram altında olan bebekler taranırken daha gelişmiş ülkelerde, mesela Kanada gibi ülkelerde e, tarama protokolü bin iki yüz elli gram altındaki çocuklar içindir. Bunun dışında daha az gelişmiş olan bazı ülkeler, Hindistan'da olduğu gibi e, R O P tarama kriteri bin yedi yüz elli gram altındaki çocuklar içindir.
Hı hı. İlk R O P muayenesi kim tarafından ve ne zaman yapılmalıdır? Yine bu da çok sık.
Hı hı. <laughs> Evet. E, İlk R O P muayenesi bu konuda deneyimi olan bir retina uzmanı tarafından yapılması gerekiyor. Ne zaman yapılması gerekiyor dersen basitçe şöyle açıklayabiliriz. yirmi sekizinci haftadan önce doğan bebeklerde R O P muayenesini otuz birinci haftada yapmak gerekiyor. yirmi sekiz ve daha geç haftalarda doğan bebeklerde ise e, bu muayeneyi e, doğumdan sonraki birinci ayda yapmak gerekiyor.
Ee, peki e, R O P muayenesini nasıl yapıyoruz? Bunu klinikteki yaptığımızdan biraz bahseder misin?
Hı hı. Tabii e, muayene sırasında biz göz arkasındaki damar oluşumlarını görmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunu e, yapabilmek için göz bebeğin büyük olması lazım. E, göz bebeğini büyütmek için birkaç kere damla damlatıyoruz ve otuz kırk dakika kadar bekliyoruz. Muayene öncesinde gözü rahatlatmak için, çocuğun rahat e, e, ağrı hissetmemesi için bir uyuşturucu damla uyguluyoruz ve bu damlayı uyguladıktan sonra gözü açmak için özel bir cihaz kullanıyoruz. Tabii muayeneyi başımıza bir özel alet yerleştirerek yapıyoruz. Bunun e, aletin ismi e, oftalmoskop ve e, bir tane e, büyütücü mercek kullanarak göz arkasındaki oluşumları değerlendirmeye çalışıyoruz. Basitçe muayeneyi bu şekilde uyguluyoruz.
Hı hı. Peki bu muayene zor bir muayene mi? Yani muayene esnasında bebek herhangi bir ağrı hissediyor mu?
Hı hı. Bu da çok e, sorulan bir soru. Gerçekten muayene sırasında çocuk ağlıyor. Tabii bu aileyi rahatsız ediyor bir şekilde. Ama bahsettiğim gibi muayene öncesinde mutlaka her bebeğe gözü uyuşturmak için damla uyguluyoruz. Damla uyguladığımız için çocuk kesinlikle ağrı hissetmiyor. Tabii muayeneyi yoğun ışık altında yaptığımız için çocuk rahatsız ediyor, oluyor ve korkuyor. Ağlaması korktuğu içindir, ağrı hissettiği için değildir.
Hı hı. Muayenesini yaptığımız erken doğan bir bebekte R O P tespit edersek bundan sonraki yaklaşımımız nasıl oluyor?
Hı hı. Tabii eğer e, muayene ettiğimiz bebekte R O P hastalığı tespit edersek e, artık yaklaşımımız e, hastalığın yerine göre ve klinik şiddetine göre e, yapılmaktadır. E, hastanın e, yerleşimini e, belirleyen bir zon sınıflaması var ve şiddetini belirleyen bir evre sınıflaması söz konusu. Tabii bu e, sınıflamaya göre bir e, risk belirliyoruz ve bu riske göre e, ya tedavi kararı alıyoruz ya da takip planı yapıyoruz.
Hangi bebeklere takip, hangi bebeklere tedavi uyguluyoruz?
Hı hı. E, bu kararı biraz önce bahsettiğim sınıflamaya göre yapıyoruz. Hastalığın yerleşimi önemli, hastalığın şiddetini, şiddeti son derece önemli. Dolayısıyla çok yüksek riskli olan bebeklerde mutlaka üç gün, yedi gün arayla kontroller yapmaktayız. Bazı bebeklerde risk orta düzeyde ya da daha düşüktür. Bu bebeklerde mutlaka iki üç hafta aralıklarla periyodik kontroller yapıyoruz. Tabii bunu ne zamana kadar yapıyoruz? Retina gelişimi tamamlanana kadar bunu yapmaya devam ediyoruz. Bazı bebekler o kadar şanslı değil. Onlarda hastalık daha ağır seyredebilir. Bu bebeklerde tedavi kararı almak zorunda kalabiliriz.
Peki tedavi kararı aldığımızda hangi yöntemleri uyguluyoruz?
Ee, çok basitçe söyleyecek e, olursam üç temel tedavi yöntemimiz var. Birincisi lazer tedavisi, ikincisi göze verdiğimiz e, anti-V E G F dediğimiz ilaçlar, üçüncüsü de ameliyat ya da vitreoretinal cerrahi olarak bilinen yaklaşımdır.
Hangi bebeklere lazer uygulanır peki?
Hı hı. Bu lazer tedavisini biz retinası orta düzeyde gelişmiş olan bebeklerde uyguluyoruz. Eğer retinası çok az gelişmişse lazer tedavisi çok fayda sağlamayabilir bu bebeklerde. Dolayısıyla retinası az gelişmişse bu bebeklerde e, anti-V E G F tedavisi uygulamaktayız.
Yaptığımız lazer hemen etki eder mi? Tedavinin etki etmesi için bir süre geçmesi gerekir mi?
E, uyguladığımız lazer tedavisinden sonra e, neticeyi öğrenebilmek için bir miktar beklememiz lazım. Genelde dört hafta süreyle beklemekteyiz. Çünkü e, bazı çocuklarda ortalama iki üç hafta sonra cevapsızlık ortaya çıkabilir. Bu hastalarda lazer tedavisine rağmen hastalık ilerleyebilir. Retina yırtılması, ayrılması gelişebilir ve e, bu çocuklarda ileride ameliyat gerekli olabilir.
Hı. Yine çok sık sorulan bir soru. Lazer tedavisi sonrası bu çocuklarda görme alanında bir kayıp olur mu?
Eğer e, lazer tedavisi retinası az gelişmiş olan bir çocukta uygulanırsa bu çocuklarda ileri derecede görme alanı kayıpları olur. Fakat biz bu tedaviyi bu çocuklarda uygulamıyoruz. Bu tedaviyi genelde retinası orta düzeyde gelişmiş olan çocuklarda uyguladığımız için bu yavrularda e, bu görme alanı daralması daha az görülmektedir.
Hı hı. Lazer tedavisini çok detaylı bir şekilde konuştuk. Peki hangi bebeklere iğne ile ilaç tedavisi yapıyoruz?
Hı hı. Biraz önce bahsettiğim gibi durumu daha ağır olan, retinası çok az gelişmiş olan bebeklerde bu enjeksiyon, göz içine anti-V E G F dediğimiz ilaç tedavisini e, önermekteyiz. Bunun dışında da biz lazer tedavisini genel anestezi altında uygulamaktayız ve bazı bebeklerin e, zor durumda olduğunu biliyoruz. Bunlar e, lazer tedavisini kaldıramayabilir. Bu bebeklerde de anti-V E G F tedavisini uygulamaktayız. Ayrıca bazı bebeklerde göz arkasında retinayı biz göremiyoruz bazı durumlardan dolayı. Bu bebeklerde de anti-V E G F tedavisi tercih edilebilir.
Peki iğne ya da lazer tedavisine karar verdiğimizde bu tedavileri nerede yapıyoruz?
Hı hı. Bu tedavi yoğun bakım şartlarında yapmak lazım. Yeni doğan yoğun bakım şartlarında ya da e, ameliyathane şartlarında uygulamak gerekiyor.
Yine sık sorulan bir soru. Bu tedaviler uzun sürer mi? Yani bebeğin ailesi tedavi sırasında ne kadar süre beklemek zorunda kalır?
Hı hı. Biraz önce bahsettiğim gibi lazer tedavisini biz genel anestezi altında uygulamaktayız. E, tek gözün lazer tedavisi yaklaşık yirmi otuz dakika kadar sürmektedir. İki göze lazer tedavisi e, uygulandığı zaman tedavi süresi yaklaşık kırk dakika, bir saat arasında değişebilmektedir. Tabii çocuğu uyutmak için belirli bir süre gerekiyor. Aynı zamanda uyandırmak için de belirli bir süre gerekiyor. Dolayısıyla toplam süre bazen iki saati aşabilir. Bunun dışında enjeksiyon tedavisi daha kısadır. Bu tedavi genel anestezi altında değil de damlalı tedavi altında yapılmaktadır ve çok kısa sürmektedir. Tedavi süresi yaklaşık on beş dakika kadardır.
Peki bu kadar küçük bebeklerin uyutulmasının, anestezi almasının bir riski var mıdır?
Bu da oldukça sorulan bir soru. Tabii e, anestezi almak bizi de aslında düşündürüyor. Çocuklar e, söz konusu olduğu zaman tabii ki daha fazla kaygılanıyoruz ama e, eğer donanımlı bir yerde, deneyimli bir ekip tarafından anestezi gerçekleşirse o zaman anesteziye bağlı çocuklarda ortaya çıkan e, riskler son derece az. Benim bildiğim kadar anestezi sonrası e, ortaya çıkan e, riskler yaklaşık yüz binde bir civarındadır.
E, tedavi uyguladıktan sonra bu bebeklerin hastanede kalması gerekiyor mu?
E, yine e, anest, e, lazer tedavisini genel anestezi altında yaptığımız için bu bebekleri bir müddet takip etmek lazım. Dolayısıyla bir gecede bu bebekler hastanede kalmaktadır. Ama enjeksiyon tedavisi uygulandığında bu yavrular hemen taburcu oluyor.
Hı hı. E, ilaçla yaptığımız iğne tedavisinin bir takım avantajlarından bahsettin. Peki bunun dezavantajları da var mı?
Bu da e, önemli bir konu. Tabii göz içine enjeksiyon uyguladığımızda bizim amacımız, amacımız göz içinde bulunan V E G F dediğimiz hormonu baskılamak. Çünkü bu hormon bu dönemde gözün gelişimi için oldukça zararlı. Fakat diğer taraftan bu hormon genel çocuk sağlığı için önemli. Bu hormon kalp gelişiminde, beyin gelişiminde, böbrek gelişiminde oldukça önemli. Biz bu tedavi göze uygulamaktayız ve gözü bir şekilde kurtarmaktayız ama acaba bunu yaparak çocuğun genel sağlığında olumsuz bir yönde etki ediyor muyuz diye her zaman düşünüyoruz. Tabii bununla ilgili çok fazla bilgimiz yok. Şu an bunu kanıtlayan herhangi bir veri söz konusu değil ama yine de temkinli davranmak zorundayız. Tabii bundan dolayıdır ki biz bu tedavi her çocukta uygulamıyoruz. Ancak çok zor durumda kaldığımızda, ağır olgularda bu tedavi yapmak zorundayız. Tabii bu göze uygulanan ilaçla ilgili olacak konuşursak, tedavi yaptığımız zaman çocuklardaki iyileşme süreci bir miktar uzuyor. Sağlıklı retina gelişimi daha geç tamamlanıyor. Bu yavruları daha uzun dönem takip etmek zorundayız.
Hı hı.
Bunun dışında ilaç tedavisi her çocukta kalıcı çözüm sağlamayabilir. Bazı çocuklarda yaklaşık dört altı hafta sonra tekrar nüks ortaya çıkabilir ve bu tedavi, bu çocuklarda lazer tedavisi gündeme gelebilir. Ayrıca önemli bir konu daha var. Bu ilacın minimum etkin dozu bilinmediği için çocuklarda erişkinlerde genelde dozun yarısını kadar kullanıyoruz.
E, lazer ve iğne tedavisini detaylı bir şekilde konuştuk. Ama biliyoruz ki e, ağır R O P olgularında da cerrahi yani ameliyat tedavi gerekebiliyor. Bundan da biraz bahseder misin?
Cerrahi olgularda retinada ayrışma söz konusu ve bu cerrahi ile temelce E, retinanın yatışmasını bekliyoruz. Tabii e, bu tedaviler hastalığın şiddetine göre, evresine göre değişiklik gösterebilir. E, bazı yaklaşımlar e, cerrahın, dene, cerrahın deneyimine göre e, değişiklik gösterebilir. Fakat kabacası e, amacımız göz içindeki çekintileri rahatlatmak ve retinayı mümkün olduğu kadar yatıştırmak.
Hı hı. Peki ameliyat etmek zorunda kaldığımız bu roplu bebekler normal çocuklar kadar görebiliyorlar mı?
Hı hı. E, tabii ameliyatta başarı sağlasak da ne yazık ki bu çocuklarda genelde de e, görme düzeyi sınırlı kalmaktadır ama aslında yaptığımız e, ameliyatın amacı da e, mümkün olunca e, oda ortamında e, engellere takılmadan veya çarpmadan dolaşmalarını sağlamak ya da hiç olmazsa e, ışık hissini korumaktır.
Diyelim ki roplu bebeğimiz takip ya da tedavi sonrası hastalığı geriledi. Bu bebeğin takibini ne zaman sonlandırıyoruz?
Hı hı. Bir bebeğin e, R O P hastalığı takip sürecinde iyileştiyse, retina gelişimi, damar gelişimi tamamlandıysa ya da tedavi uygulayıp hastalık gerilediyse o zaman e, takip aralıklarını yavaş yavaş arttırabiliriz. E, fakat yine de e, bu çocukları en az yılda bir e, muayene etmek gerekiyor. Aslında ideali altı ayda bir muayenenin yapılmasıdır.
Hı hı. Peki bu roplu bebeklerin göz hastalıkları riski ne kadar sürer, ne kadar devam eder?
Hı hı. Ne yazık ki e, roplu çocuklarda herhangi bir göz hastalığı ortaya e, çıkma ihtimali diğer çocuklardan daha fazladır ve e, bu ömür boyu sürmektedir.
Mümin, bütün, neredeyse bütün sorulara cevap verdin. Çok teşekkürler. Son bir soru daha sormak istiyorum. Bu erken doğan bebeklerde başka ne gibi göz hastalıkları görülebilir? Bu da yine çok sık bir soru.
Hı hı, tabii. E, prematüre bebeklerde diğer e, bebeklerle kıyasla, e, diğer çocuklarla kıyasla e, daha fazla e, göz sorunuyla karşılaşmaktayız. Bunlar hangi sorunlar? Örnek verecek olursak işte göz tembelliği, göz kayması, e, göz tansiyonu, hatta bazı çocuklarda geç dönemde de retinada ayrılma ortaya çıkabilir. Tabii bunlar hangi çocuklarda çıkar bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla e, R O P hastalığı geçiren, R O P tedavisi olan bütün e, çocuklar ömür boyu devamlı rutin olarak kontrollerini ihmal etmemeleri gerekiyor.
Hı hı. Ee, gelen sorular arasında doğumsal katarak ve doğumsal göz hastalıkları ile ilgili sorular da var. Ama dilersen bunu bir sonraki webinar konumuzda konuşalım. Ee, bize gerçekten R O P'la ilgili çok açıklayıcı bilgiler verdin. Çok teşekkür ederiz. Bizi dinleyen, soru soran herkese de çok teşekkürler. Ee, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik herkese hoşça kal diyorum.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.